Memelerde ne var? Başvuruya full sivil sinek full debufflı çar oluştururken bizim çakal. <laughs> Ama bu ses çıkmayacak mı bu? Ben... Alo. Bir şey duymamız lazım değil mi ya? Kim attınız videoyu? V L başvuruda Sarı Hatun'dan hepsini kabul edip sıra bize gelince bugünlük bu kadar yeter diyen Akadayı. Oğlum ne gerizekalı yorumlarınız var ya.
Nasıl yarışacağız biz? Nasıl yarışacağız biz? Rezillik, rezillik.
Nasıl yarışacağız biz? Rezillik, rezillik. Allah Allah. Ne alakası var oğlum? Ben başvuru okumam ki. <laughs> Sen ders çalışmazsın ki oğlum. <laughs> Ben başvuru okumam kardeşim. Özellikle kadın başvurulara hiç bakmam. Namus diye bir şey var amına koyayım.
إما حياة تسر الهدى وإما ممات يغيظ العدا.
Vallahi yanlışlıkla oldu, elim dokundu, kusura bakmayın lütfen.
<laughs> Bundan sonra adam da diyor ki olsun abla diyor, biz kafa kesmiyoruz ya amına koyayım diyor. <laughs> Ben okumam oğlum. Vallahi okumam ya. Sarışın başvuru imkansız. Ha, kumral denk gelirse bakarız. Alırız bir tane de bondega.
Babam burada onu yaz.
Neymiş? Saru çalılıklarda saklanırken Efecan geliyor.
Babam burada onu yaz. Gazete, bende renk renk Rolex, hep sende sahte.
Tarihin ilk metasıdır. Tarihin ilk metasıdır. Bundan sonra meta diye bir kural getirilmiştir. Bilginiz olsun.
Bodrum'a gel bebeğim, Bodrum'a.
Beni göremez, mümkün değil. Görse bile oyunda.
Abi.
Yaşadığım en güzel bu yaz de. Gözlerim doğru yolu gösterecek sözde.
Abi görürüm. Şey yapma o kadar.
Beni hiç özlemeyecek.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Benim arabayı çalmışlar ya.
Kim, hangi yavşak çalmış?
Bilmiyorum, pezevengin bir şey. Aslında ilk
Orospu çocuğu ya.
<laughs>
yani
Öyle deme lan belki. Kim çalmış? Bulundu mu araba?
Orospu çocuğu.
yo, arabam nerede? Evet. Ya öyle.
İlk gelirse patlatırım reis. Acımam yani. <laughs> Eightborn'dan gelen kardeşler olarak referans sorarken. <laughs> Bunu V L atmış.
Abla. Abla. Çiçek ne kadar?
<laughs>
Delikanlı abla. Çiçek ne kadar? Anneme alayım.
Al hadi ver ne? Kaç param var?
Bakayım abla. Abla on liram var.
on liraya olmaz.
Ne kadar olur?
elli lira çek.
Nelli abla, ayıp ediyorsun abla. Olmaz ki. Abla genciz vallahi, para yok. Annem mutlu edecek mi? Niye abla? Bir tane ver abla. Abla bir tane ver. Abla on lira. on beş, on beş, on beş, on beş lira çıkar mı? Abla on beş, on beş. Hadi abla on beş. Niye abla? Niye abla? Of ya abla. Kırdın iki genci var ya, ayıp ettin.
Kaya hoş geldin. <laughs> Alırım bir tane de Bonteka. Sabah dört suları sarışın ablaların başvuru okunma şekli vallahi şakara. La ilahe illallah. <laughs> Oğlum. Oğlum siz gerizekalı mısınız? Ne alakası var amına koyayım? Abi sistem yaptık abi, sistem. Sistem yaptık. Allah Allah. Ne alakası var oğlum? Otomatik okunuyor diyorum.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Kapatmadı, tamam. Sakin ol. Kapatmadı.
<laughs> Oğlum Kaya vallahi biz değildir ya. Vallahi biz değildir it herif. Allah Allah. Beni ne zaman oğlum? Bak ben birincisi başvurular sayfasını açarım. Sabah kalkarım altı buçukta. Viskimi içerim. Bak başvurular sayfasını açarım. Bir bakarım. Böyle üstten aşağı bir aşağı doğru kaydırırım. Orada sistem bize Discord'da var mı yok mu onları bir gösterir. Önce güzel bir incelerim. Baştan aşağı süzerim. Nicklere bakarım. Karakter adlarına bakarım. Örnek veriyorum. Ahmet diye bir başvuru görürüm. Tıklarım, bakarım başvurunun içeriğine ha, ha, falan filan. Ondan sonra kapatırım. Örnek veriyorum. Bir tane kadın başvuru gördüm. Girerim. Baktım kadın başvuru. Hemen scroll'u böyle aşağı doğru kaydırırım. Geçerim. Hayır, alakası yok. Scroll'u aşağı doğru kaydır geçerim. Derim ki bizim çocuklar bakar. Bu kadar yani. Başka benden başka bir performans beklemeyin yani. Povkekvi nokta g g on sekiz yirmi üç arası.
Medeni durumuna falan bakmam. Oğlum birazcık siz var. Kardeşim beni böyle mi tanıyorsunuz gerçekten? Ciddi soruyorum. Beni böyle mi tanıyorsunuz oğlum siz? Ha? Bakın ben size bir şey diyeyim mi? Ee, kardeşlerim. Amına koyayım yaptığınız latte'nin. Starbucks'ın amına koyuyorum. Boykot bu zaten. Bunu niye içiyorsanız amına koyayım. Arkadaşlar bakın Efecan Durgun benim canlandırdığım hayali bir karakter. Bakın canlandırdığım hayali bir karakter. Yani gerçek hayatta yok. Bu arkadaşın yaptığı hareketler, bakın bu arkadaşın izlediğiniz hareketler tamamen hayal ürünüdür. Gerçek karakterimi, gerçek kişiliğimi yansıtmamaktadır. Bu çocukluktan beri bizimle olan, benim gerçek hayatta yapmadığım şeyleri oyun içerisinde yaparak kendimi eğlendirdiğim, dolayısıyla da sizlerle birlikte güzel bir aile olduğum tamamen gerçek dışı hayali bir karakterdir. Efecan Durgun gerçekte yok. Dolayısıyla bu arkadaşın çapkınlığı olsun, ee, farklı özellikleri olsun, bana ait özellikler değil. Gerçek hayatta böyle şeyler yapmıyorum. Ama kumral başvuru olursa da onaylamadan geçmem. Allah Allah.
Cumartesi, o kadar yakın hayata gülümsemek. Geceden beri unuttum kimin nesi. Yeni bir güne sabırla bakar yürek.
Shorts var bir tane, Revora izlerim abi. Abi Revora yaptıysa izlerim abi. Revora yaptıysa izlerim abi. Yengen Adax takip etti beni.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Adax manitan geldi lan.
Her erkek içinde babasını taşır.
Vay amına koyayım ya.
Fıstık yiyeyim bari.
Her babada evladı.
Abi yengeden iste getirsin.
Vallahi yengen Adax geldi. Hayatım.
Aşkım açım.
Hayatım. Yengen Adax takip etti beni.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Adax manitan geldi lan.
Her erkek içinde babasını taşır.
Vay amına koyayım ya.
Fıstık yiyeyim bari.
Her babada evladı.
Abi yengeden iste getirsin.
Vallahi yengen Adax geldi. Hayatım.
Aşkım açım.
Hayatım. Ay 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 ay.
Hasrettir. Hasret bedeli çok ağırdır. Faturası çok ağırdır. Biz gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz. Gurbet aynı zamanda garipliktir. Zaten oradan anlamını yükleniyor. Onun için de biz garipliğe tahammül edemeyiz. Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Bravo reis. Yapmışsın yine. <clears throat> Soçete bakmadım, bakacağım birazdan. Bir de Dark Green'in videosunu izleyeyim şurada.
Ben ne, bakarım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Ne sana
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Ben o nazı çekemem.
<laughs>
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
O oynar, oynar mısın oğlum benim? He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın? Yeter değil mi?
Turkey! We got... We got...
Gelen ve insanların müdahale edemeyeceği şeyler.
Oo, çok iyi kasa, basar Porsche'yle basarım. Oo, cezayı yem.
Ben bir kapatayım, sen bir gör, sonra tekrar açarım.
O yüz elli kilo kafana gelirse ne olur?
Valla acır. Ya, uf olur, uf.
Çok garip bir his ya.
Alta yazmış ki ağır on ellide V L'ler.
İşte gidiyorum bir şey
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
<laughs> Ya.
Çekime gidiyorum.
<laughs>
Olmaz.
Bak. Bak.
Namus diye bir şey var. Olmaz.
Bu ya.
Namus diye bir şey var. Olmaz.
Acı da olsa. Korkmam kara gün kararır kalmaz.
Benim ahlakıma ters. Avrupalı
Ben Avrupalı değilim ben.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez.
Ejder Lux.
İstanbul'da beni bilmiyor.
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz. Tabii canım. Ben o yüzden eşeklere kışın falan çok
Öldüm ben aşkından, yok ki çare gel git gel. Hayatımda görmedim ben, böyle sevme terk etme.
Para kazandıralım size.
altmış üstü teyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşın.
Yattım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde, yüreğimde duygular. Bu gece gözümü uyku tutmadı, bir seni düşündüm bir de kendimi. Saatlerde
Kenarından yapma. Sesler aklıma tam teçhizatlı, bir aşkla karşındayım full zaaflı. Alt tarafı sevgilin var yarı zamanlı. Çok kötü şeyler olur.
Artık Necip evlenmek istiyor. Necip istiyor. Necip'im de kalkıyor artık. Necip evlenmek istiyor.
Two o'clock on a Friday morning. Come on down man, come on life man. Light up a dance up, mash up the cars.
On the run, me say come a King Street. Yeah, he was a
Bebekler yanında bebekler, İstinye Park'ta Mario'da yemekler, gözler mosmor, en büyük yemekler, beş saat takıl sonra baba sepetler, baba yürü rüzgarın arkada Mercedes alırım.
Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir.
Kardeşim eline koluna sağlık. Dark Green yapıyorsun. Bu siki de yiyorsun. Şunu da like diyeyim. Eline koluna sağlık. Eline koluna sağlık. Namus diye bir şey var. İyi çok işte. Siz. Çıt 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 ç D N D sar bedeni bedene. Evet. Bakma. Neye bakmıyorum kardeşim? Abi diş ağrısına ne iyi gelir? Allah rakı ya kardeşim. Ne gelecek başka? Rakı. Ey sen yukarıdaki fotoyu açsana. Şu işte. Ceylan gözlüm. Aleykümselam Samet'im, hoş geldin ya. Samet'im sana bir V I P vereyim ya ben. Samet'im, aslan Samet'im. Nasıl Ceylan? Ceylan işte. Bu arada Ceylan sikildiği yerde otlarmış. Haberiniz olsun. <laughs> Çıt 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 ç D N D sar bedeni bedene. Kurt bakıştım ya. Baksana ya. Trabzon boğası. İyi. Onu nasıl yaptı lan? Bunun kendi gözleri öyle ya. Hazal. Doğuştan böyle. Lavuk Dust iki oynamaktan. <laughs> Lavuk var ya Dust iki oynamaktan böyle kalmış amına. Bunu, bu, bunu mesela A site'a koyuyoruz Hazal. Şimdi sen bilmiyorsun diye öğreteyim sana kardeşim. A site, A site'a koyuyoruz mesela. Hem short kesiyor hem long kesiyor. Amına koyayım. Scope'u böyle ortaya koyuyor. <laughs> five M derken latte derken bu gece bizim kumar masasında streamers nokta kekv nokta g g ile <laughs> bu şekilde amına koyayım. Kimin elinde ne var hesabı. <laughs> Ogi dayı beni niye yayında arıyor ya? Efendim dayı yayındayım, sesin canlı yayına gidecektir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Dayı yaptığın sonucun amına koyayım. Ya kaldım yirmi beş lira var. Nasıl gireceğim?
Da da yoksun. İletişim
Dayı nasıl yirmi beş sıra var ya?
bir tıkla.
Nasıl ya amına koyayım?
Böyle sohbette daha yeni bir, bir kızın birini dövdüler yaka paça.
<laughs> Böyle sohbette kimi dövdüler kanka?
Birini dövdüler kanka, bir tane kadını.
<laughs> Bir tane kadın dayak mı yedi kanka böyle sohbette?
He, gir çık gir çık yapıyor, sırayla oynuyormuş. Dövdüler vallahi böyle sohbet.
Oğlum çok mu sıra var?
Vallahi girilmiyor dayı.
Kanka şaka yapıyorsun ya.
Vallahi şunu T X admin mi T B X mi bir şey yap bana bari. Steam X I D atayım da.
Tamam kanka sana bir müdahale edeyim o zaman.
Az dayım.
Bağlan dedim kanka.
Bu roleplay'e gireceğim yarın.
Vallahi kanka Allah yardımcınız olsun. Bilmiyorum ama bende sıra yok.
Harbi mi?
Aynen kanka sıra yok. Sen yanlış sunucuya mı giriyorsun acaba? Sen Eightborn'a girdin oğlum. Geri gel salak. Onlar geldi biz gitmedik.
<laughs>
<laughs> Yanlış yerdesin sen.
Tamam güldük falan da kanka. Var mı?
Kanka kaçıncı sıradasın?
Rage quit attım.
Kardeşim kaçıncı sıradasın? iki de.
yirmi dörtteydim, rage quit attım.
iki de mal.
İki.
Aa, tamam işte benden sonra gireceksin demek ki.
Ben birdim, sen girince iki oldu.
Tamam işte oğlum onu söyle.
Tamam.
Tamam. yirmi altı sıra var. Yani kanka ben galiba slotu arttıracağım ya.
Kanka bir bak bakalım durumlara ya.
Yapacak bir şey yok kanka. Bu ne, yirmi altı sıra mı olur amına koyayım?
Hayır şey de olmuyor reis.
<clears throat>
Zaman, yavaş yavaş geçmiyordu, anladın mı?
Doğru evet. Evet.
Millet yapıyor çünkü gir çık çok olmuyor bizim sunucuda.
yüz yirmi sekiz yüz elli mi yapsak? yirmi yedi oldu sıra kanka.
Kanka benim işte ikinci.
Tamam neyse iki sıkıntı yok. yirmi sekiz oldu.
Tamam.
Tamam benden sonra gir hemen arkamdan gel. Ben seni önümde sokayım oğlum.
Tamam tamam.
Babam beni eskiden Avni Aker öyle sokardı dayı.
<laughs> Dayı bire iki girelim.
<laughs> Tek biletle. Bildin mi dayı o stada e, şeyle kağıt biletle girerken baban önüne alır seni okutturuverir.
Önüne alırız. Sıkışın sen şöyle bir akciğerlerin daralır.
He, he. Turnikeden birlikte dönersin kanka, bildin mi onu? <laughs>
O kafan sikinin orasına denk gelir tabii, bitirir seni.
Evet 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 evet. Şimdi ben seni önüme alıyorum kanka, hiç merak etme.
Vallahi önüne mi alıyorsun? Beriye mi alıyorsun? Şu işi çöz reis ya.
Tamam ben şimdi halledeceğim kanka, sen merak etme.
Tamam uyuyakaldık. Hasta dedi çocuk, ameliyat oldu diyor.
Tabi tabi ameliyat oldu diyeceğim şimdi, hiç merak etme.
Tamam tamam tamam.
Ama kanka bir şey diyeceğim. Ben şu sıra, ben şu sıraya bir bakayım.
He.
Belki senden daha önemli V L'ler vardır. <laughs> Özür dilerim kanka, birazcık tepki ver. otuz bir diyor sıraya ya.
Kanka bugün yayın aç sen.
Kanka ben yayındayım.
<laughs> İyi dayım, haberleşiriz.
Hadi görüşürüz dayı.
Sıra kaç biliyor musun?
otuz bir.
<laughs> Tamam dayı, haberleşiriz.
Hadi görüşürüz dayı.
Hadi bay bay.
Veli sohbetteki kızı dövdüler, onu bir kurtar.
Tamam, bakacağım şimdi böyle sohbete ben.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz. Beyler bu otuz bir sıra neyin makarası ya, otuz bir sıra. Uzak masaüstü bağlantısı. Ama öyle tam burada mouse gitsin ki amına koyayım. I P I P. Onun avradını. Abo bu sıra ne kanka harbiden? Çok sıra var ya. Önemli değil de. Hakan Efe burada mı? Hakan Efe nerede? Efe?